Herkese merhabalar sevgili ikinci sınıflar. Bugün nasılsınız bakalım? Bugün yine hayatımızın bilgisi dersiyle karşınızdayız. Öncelikle herkes hoş geldi dersimize diyoruz. Bugünkü konumuz teknolojiyi güvenli kullanıyoruz. Bakalım teknolojiyi kimler güvenli kullanıyor? Acaba bu teknoloji nedir? Hangi teknolojik araçları güvenli kullanacağız? Meraklı soruların cevaplarını beklediğinizi biliyoruz. E, az sonra da bunların hepsini cevaplayacağız. Hiç merak etmeyin diyoruz. Aha, sevgili Tonguç biraz uyuyakalmış. Neden uyuyakalmış? Eyvah eyvah, ödev mi yapıyordu? Bir masanın başında uyuyakalmış. Tabii bu sadece bir masa değil, bilgisayar var. Acaba orada oyun mu oynadı, çok mu ders çalıştı, bilgisayar gözlerini yordu mu? Çok merak ediyor sevgili ikinci sınıflar. Bakalım Tonguç neden bu halde? Eyvah eyvah diyoruz. Hadi bakalım gidelim bunları öğrenmeye sebebini, yani çok uzun süre kalmayalım en azından diyelim. Sevgili Tonguç, bunun hatırlatmasını sana yapalım. Düşünelim, konu hakkında bilgilerimizi öğrenelim. Şimdi Tonguç hangi teknolojik aletleri tek başına kullanamaz? Neden? Şimdi sevgili ikinci sınıflar, ortalama, ortalama şöyle e, yedi ya da sekiz yaşınızdasınız şu an. Yani bu yaş arasına göre hangi teknolojik aletleri tek başına kullanabilirsiniz ya da kullanamazsınız. Mesela bir büyüğümüzün kullandığı çok fazla teknolojik araç var. Evdeki buzdolapları, çamaşır makineleri, bulaşık makineleri, ütüler, elektrik süpürgeleri, değil mi? E, fön makineleri gibi. Şimdi bunların kullanımı çok zor olduğu için ve kullanırken de bazı işlemler gerektiği için işte deterjanlar, e, bulaşık makinesindeki tabletler, değil mi? E, ütülerdeki içine konulan sular, yani bunların ayarlamasını şu an bizim yaşımıza uygun olarak yapamayız. E, dolayısıyla bunları kesinlikle ama kesinlikle bir büyüğümüz kullanacak. Özellikle de çok fazla tehlike barındırıyor. Neden? Çok büyük bir teknolojik araç oldukları için e, prize takılı yanlış bir şey yaptığımızda e, çok farklı sonuçlar elde edebiliriz. Yani bizim güvenliğimiz tehlikeye girebilir. E, dolayısıyla E, ne diyelim? E, çamaşır makinesi diyelim. Çamaşır makinesi, bulaşık makinesi, e, sonra ne olabilir? Ütü olabilir. E, sonra ne olabilir? Fön makinesini belki tek başımıza artık kullanabiliriz. E, elektrik süpürgesi olabilir. Elektrik süpürgesi olabilir, değil mi? Buzdolabını da aslında tek başına kullanmamalıyız. Neden? Buzdolabında çok fazla ayarlar var, değil mi? E işte buzluğu var, normal buzdolabı var. E, dolayısıyla ne olacak? E, onlar benim için tehlikeli olacak diyoruz. Bunları pekiştirmeye dikkat edelim. Peki teknolojik araç nedir? Hadi bakalım Tonguç, çok heyecanlı, sen bize anlat. Şimdi hayatımızı kolaylaştıran, şu kolaylaştıran kelimesi o kadar önemli ki. Aa, yeşille yazmayalım, zaten yeşilmiş.
Şimdi eskiden tabii ki de çamaşır makineleri, bulaşık makineleri, arabalar, uçaklar bunlar yoktu sevgili birinci sınıflar. Peki insanlar zorlanıyordu. Yani insanların hayatları kolay değildi. Sonrasında bu gibi zorlukları gören bazı insanlar, değil mi? Bu insanları da aslında çoğumuz biliyoruz. İşte örneğin işte telefonu icat eden kişi, buzdolabını icat eden kişi, e, bulaşık makinesini icat eden kişi gibi. E, o kişiler e, insanların hayatlarını daha fazla kolaylaştırmak istedikler. İşte eller, elde bulaşık yıkamayalım, bizim zamanımızı çok alıyor dediler. Dolayısıyla bulaşık makinesini icat etmeye çalıştılar. Tabii ki de e, bin yıl öncesiyle yüz yıl öncesi aynı değil. Çok fazla değişim var. Yani ilk bulaşık makinesi ya da ilk arabayla şimdiki araba kesinlikle aynı değil. yüz yıl sonra, bin yıl sonra da kesinlikle aynı olmayacak. Neden? Sürekli bir değişim söz konusu içinde değil mi bu araç gereçler, özellikle teknoloji. Şimdi evimizde ya da okulumuzda kullandığımız birçok değişik teknolojik araç ve gereçler vardır. Şimdi bu araç ve gereçler bize çok büyük kolaylıklar sağlar. Birçok işimizi hızlı ve kolay yerden ne yapabiliriz aslında? Yapabiliriz sevgili birinci sınıflar. Yani çok hızlı bir şekilde yaptığımız için de ne oluyor aslında? Günlük hayatımızda bize daha fazla zaman ayırıyor annelerimiz, babalarımız. Hatta biz de belki bir çıktı almak için çok uzun bir kırtasiye yolunu yürümek gerekiyorken artık evlerimizde hep yazıcılarımız var değil mi? Hızlı bir şekilde ödevlerimizi hemen yazdırabiliyoruz. İnternete çok kolay bir şekilde telefonlardan, bilgisayarlardan, tabletlerden ulaşabiliyoruz. Yine hayatımız oldukça kolay diyoruz. Hadi bakalım, hatırlamalı soru. Aşağıdaki sayfanın içine teknolojik araçları sıralayabilir misiniz diyor sevgili Tonguç severler. Hatırlayalım bakalım. Ütü, ocak, fırın, televizyon, başka ne olabilir? Tablet, bulaşık makinesi, bulaşık makinesi, mikrodalga değil mi? Mikro dalga, su ısıtıcısı, su ısıtıcısı. Üç nokta koyalım. Yani aklımıza daha çok fazla örnek gelebilir. Yani birçok, bu şu an bizim hatırlama, hatırladığımızı, hatırlamadıklarımız tabii ki de sizler yorumlara yazabilirsiniz. Merakla bekliyoruz. Bakalım hangi teknolojik araçları çok fazla günlük hayatınızda kullandığınız için hatırlıyor olabilirsiniz. Evet, nereye gidiyoruz? Teknolojik araçlar, e, oo, biraz kırmızıyla yazılmış herhalde, dikkat etmemiz gerektiren bir e, konu bu. Hayatımıza giren tüm teknolojik araç ve gereçleri doğru şekilde kullanmamız gerekmektedir. Kesinlikle öyle. Yani doğru kullanmadığımız takdirde güvenliğimiz tehlikeye giriyor. Peki nasıl olacak? İşte prizlere ıslak elle dokunduğumuz takdirde bize elektrik çarpabilir. Belki o araç patlayabilir. E, dolayısıyla benim güvenliğim ve hatta evdeki herkesin güvenliği tehlikeye girecek. E, doğru bir şekilde kullanmak ama ve amaca uygun bir şekilde kullanmak çok ama çok önemli ve etkili. Şimdi eğer teknolojik aletleri gerekli şeylerde ya da gerekli yerlerde doğru biçimde kullanmazsak Bazı tehlikeli durumlar ile karşı karşıya kalabiliriz. Az önce örnek verdiğimiz gibi. Hatta şu da olabilir. İlk sayfada hatırlıyorsunuz değil mi sevgili Tonguç severler? Oo, Tonguç ne olmuştu? Uyuyakalmıştı. Neyin başında? Bilgisayarın başında. E, uykusuz kaldım. Gözlerim ağrıdı. Belki gözlerim bozulacak. Uzağa ya da yakını çok göremeyeceğim. O ışınlar o kadar çok etkili ki sevgili Tonguçlar severler. Eyvah diyelim. Aman dikkat diyelim sevgili ikinci sınıflar. E, dolayısıyla bu gibi teknolojik araçları kullanırken de arkasından gelen kurallara uyarak, güvenliğimizi de koruyarak dikkat etmeliyiz kesinlikle diyoruz. Anlaştık mı? Anlaştıysak hemen nereye gidelim? Bir sonraki sayfamızdaki konuya. Şimdi resimli ya daha doğrusu aferinli soruya. Şimdi burada bir sürü resimler var. Bakalım. Aşağıdaki görsellerin altındaki numaraları uygun cümlelere yazabilir misiniz diyor. Hemen biz şöyle numara verelim. bir, iki, üç, dört, beş. Anlaştık. Pembe almayalım, yeşil alalım. Farklı bir renk olsun. Yanımızda bir büyüğümüz olmadan yaklaşmamalıyız. Hmm, aslında ocağa, ütüye ve çamaşır makinesine olabilir. Hemen şu ikiye bakalım. Kalanlardan eriterek yaparız soruyu. Uzun süreli kullanmamalıyız. Bilgisayar da olabilir, telefon da olabilir. Hmm, ama bakın üçüncü soruda kesinlikle telefon örneği çıkıyor. Büyüğümüzün verdiği süreye uygun kullanmalıyız. üç yani telefon değil mi? Bunları oyun oynarken annemizin, babamızın ya da bir büyüğümüzün verdiği süreye kesinlikle dikkat edeceğiz. Uzun süreli kullanmamalıyız da bilgisayar oldu. iki neden? Gözlerimiz ağrıyabilir. Zamanın nasıl geçtiğini anlayamayız. Vaktimiz gider. Eyvah olmaz yani. Ee, prizlere dikkat etmeliyiz. Bu üçü olsun ve beş olsun. Şu çok önemli. Yanımızda bir büyüğümüz olmadan yaklaşmamalıyız. Ocak. Evet, bunu nasıl düşünemedik? Eyvah. Şimdi ocakta değil mi? Bir alev söz konusu, bir ateş söz konusu ve üzerinde yemek pişiyor. Yani yemekler pişmeye başlarken hemen ısınmaya başlıyor. E, dolayısıyla çok fazla sıcaklık olduğu için de bizim elimiz yanabilir değil mi? Üzerimize düşebilir. Aman aman Allah korusun, dikkat diyoruz. E, dolayısıyla bu gibi durumlar işte sobaya olabilir. Sadece elektronik eşyalar değil. Soba da aslında elektronik eşya değil ama e, ona da çok sıcaklık olduğu için dikkat edeceğiz. Ocak, işte fırın değil mi? Mikrodalga, bu gibi teknolojik aletler benim yaşım boyunu aşıyor. Dolayısıyla aman diyelim, onları kullanırken bir büyüğümüzün hatta yanında uzak bile duracağız. Sıçrayabilir bile. E, dolayısıyla bu gibi güvenlik önlemlerimizi alırsak ve dikkat edersek hiçbir şey olmaz. Korkmayın diyoruz ama bunları mutlaka mutlaka ne yapmalıyız? Bilmeliyiz. Hadi bakalım minnoş soru. Ay minnoş soru yer seni. Aşağıdaki görsellerden hangisi teknolojik araçtır? İşaretleyebilir misiniz? Kulaklık, evet değil mi? Onun içinde de bir e, şarj olan bir yer var. E, dolayısıyla o da bir teknolojik araç. Yani mutlaka bir elektriğe takılmalı. Akü olabilir, pil olabilir, şehir elektriği olabilir. Bu gibi Enerji kaynaklarını kullanarak bu gibi araçlar çalışıyorsa bu bir teknolojik araçtır diyebiliriz. Buzdolabı, evet şehir elektriği değil mi? Ütü evde hemen bir prize takarak kolayca çalıştırabiliyoruz. E, buradaki çilek, <laughs> hayır değil. E, bir televizyon. Burada uzaktan kumandalı araba görüyorsunuz. Normal oyuncak olsa hayır, o teknolojik araç değil. Ama bu artık pille çalışıyor. Benim istediğim yerlere gidiyor. İçerisinde mutlaka bir enerji kaynağı var. E, dolayısıyla evet teknolojik araç. Buradaki ocak ya da fırın yine bir teknolojik araç diyoruz. E, bu da önemli ama herhangi bir kitap ya da bir sebze, meyve bunlar teknolojik araç değil. Harikasınız. Aman dikkat! Eyvah Tonguç çarpılıyor diyoruz. Islak elle yanlışlıkla prizlere dokundu yüksek ihtimal. Tonguç yanıyor şu an. Gerçekten elektrik çarpması o kadar kötü bir şey ki insanın kalbini bile durdurabilir. Dolayısıyla çok dikkat edin diyoruz sevgili ikinci sınıflar. Bunlara yanlışlıkla yaklaşan bebekler, özellikle küçükleri uyaralım. Onları oralardan çekelim. Hatta bunların koruma kilitleri var. Hemen üzerine bir kapak geliyor. E, dolayısıyla bu gibi önlemleri de almalıyız mutlaka. Elektrikli aletleri kullanırken kablo ve prizlere dikkat etmeliyiz. Kesinlikle öyle. Kablo ve prizler yandığında değiştirmeliyiz. Kesinlikle öyle. Onları öyle kullanıp ya da işte kesik olabilir kablonun kenarı, e, belki içindeki o kablosu gözüküyor olabilir. Aman diyelim, onlara dikkat ediyoruz. Islak elle elektrik düğmelerine dokunmamalıyız. Ayrıca tablet, telefon gibi cihazları şarja takılıyken kullanmamalıyız. Neden? Onlar akım geliyor içerisinden. E, dolayısıyla elektriğe hala bağlı. Elimizde patlama riski hala var. E, dolayısıyla bu gibi aletleri şarjdan çıkarttıktan sonra kullanmalıyız diyoruz. Hemen nereye gidiyoruz? Tonguç'a yardım edelim. Ah Tonguç ne oldu? İkinci sınıfa giden Tonguç bilgisayar başında nasıl oturması gerektiğini hatırlayamamaktadır. Ona yardım edip anlatabilir misin? Hadi bakalım hatırlatalım şimdi sevgili Tonguç'a. Sevgili Tonguç, ilk olarak mutlaka dik bir şekilde oturmalısın. Yani vücudunu, özellikle şu belini koruyarak bu sandalyenin şurasında dik bir şekilde oturarak bedenini fazla yormamalısın. Sonrasında sadece bu tabii ki de yeterli değil. Ayakları mutlaka yere değecek ve oturma pozisyonun sana rahat gelmeli. Bunu yaptıktan sonra burada sonuçta bir bilgisayar var ve buranın ekranı benim gözlerimi çok uzun süre baktığım için yoruyor. E, dolayısıyla ona çok yakından bakmayacağız. Şöyle bir kitap kadar en az bir mesafe olacak. Hatta bir buçuk kitap e, mesafesi olmalı diyoruz. Buraya oturduktan sonra çok dibine girmeden şöyle bir buçuk kitap mesafesinde bilgisayarımıza bakmalıyız diyoruz. Sevgili ikinci sınıflar, anlaştık mı? Anlaştık. Oturma pozisyonu o kadar önemli ki sevgili Tonguçlar, tekrar ediyoruz. Aman dikkat diyelim. Eğer yanlış oturursanız e, büyüyorsunuz siz şu an, değil mi? Kemikleriniz gelişiyor. E, dolayısıyla ona bir baskı uygulayarak belki boyunuz çok uzun olacakken, çünkü herkes uzun olmak istiyor. E, böyle yanlış oturduğumuz için de kamburumuz, yani sırtımız böyle çok yamuk durabilir. Bu da çok güzel bir görüntü olmayabilir. Sizler şu an enerji, spor çağındasınız. Yani dolayısıyla çok bilgisayar başına vakit geçirmeyin. Ama illa da ödev yapmak için vakit geçirmek amacınız varsa ve bu zorunluysa artık doğru oturup çok yakında girmeden ödevlerimizi yapalım diyoruz sevgili tonguçlar, tonguç severler. Hadi bakalım. Aman dikkat. Oo, hadi bakalım. Elektrik süpürgesi, çamaşır makinesi, fırın ve ocak elektrikli ev aletleridir. Yani bizler bunları evde kullanıyoruz. Yani evde kullandığımız için de ne oluyor sevgili ikinci sınıflar? Bunlar evde kullanılan teknolojik aletler yerine geçiyor. Şimdi bu aletler günlük hayatımızı kolaylaştırarak bize yardımcı oluyorlar. Bu aletlerin kablolarıyla oynamamalı, ıslak elle dokunmamalıyız. Çünkü bu aletler yangın çıkarabilir. Kesinlikle öyle. Yani şuranın bir kablosu, yani şuranın bir borusu olduğunu düşünelim. Ve bu kablo değil mi? Şuradan hatta şöyle heh, prize takılan o kablosu çıksın. Şurası hafif yırtıksa kesinlikle ama kesinlikle kullanmalıyız. Kullanmamalıyız. Buradan elektrikler çıkabilir, beni çarpabilir. Prize taktığımda buradan alevler, kıvılcımlar çıkarak yangın çıkartabilir değil mi? Biz belki e, evi süpürdüğümüzü düşünüyoruz. Arkada böyle bir kıvılcım çıkıyor ve biz farkında olmadan belki evde olsak dahi yangın çıkabilir. Kesinlikle bunları prizde bırakmıyoruz. Fark ettiğimiz ilk an hemen alıyoruz. Güzelce tamir ettiriyoruz. Eğer kullanılmayacaksa yenisini alıyoruz. Kullanabilecek, tamir edecek boyuttaysa da güzelce tamir edip yine elektrikli ev aletlerini artık evimizde kullanabiliriz. Yine çamaşır makinesi, bulaşık makinesi, buzdolabı, bunların e, prizleri çok fazla. Genellikle oradaki prizlere takılı oluyor değil mi sevgili ikinci sınıflar? Mutlaka görüyorsunuzdur. Çünkü buzdolabını ne zaman açsanız hep çalışıyor, hep çalışıyor. E, arkasındaki prizleri de bir büyüğümüz ama aman dikkatsiz değil. Mutlaka her zaman kontrol etmeli. Aferinli soru. Hadi bakalım aferin kazanmaya. Aşağıdaki balonlar içinde yazan bilgilerden hangileri doğrudur? Tamam, başlayalım. Telefon, tablet, televizyon gibi araçlar teknolojik aletlerdir. Evet. Kimisi pille, kimisi elektrikle çalışıyor, şehir elektrikle. E, dolayısıyla bir enerji kaynağı olduğu için bir teknolojik araç diyoruz. Ve hayatımızı kolaylaştırıyor mu? Kolaylaştırıyor. Oyun konsolunu fişiyle oynayan arkadaşımızla biz de oyun oynayabiliriz. Hayır, elektrik çarpabilir, yırtılabilir. Dolayısıyla çok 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 tehlikeli. Bulaşık makinesini kendimiz kullanabiliriz. Hayır. Onun bir sürü ayarı var değil mi? Okuma yazma bilsek de o teknolojik alet, yani teknolojik araç gereç benim boyumu aşıyor. İnternetteki tüm sitelere girebiliriz. Hayır. Hatta aileniz mutlaka sitelere girerken de engellediği siteler vardır. Yani sadece belirli sitelere girebiliyorsunuzdur. Dolayısıyla e, internet çok geniş bir ağ, çok geniş bir alan. E, dolayısıyla neyin güven, neyin güvensiz olduğunu şu anki yani ikinci sınıfta karar veremeyebilirim. E, dolayısıyla mutlaka ailemizin koyduğu kurallara uymalı ve onları mutlaka dinlemeliyiz. Islak elle prizlere dokunmamalıyız. Kesinlikle doğru. Elektrik çarpmaması için, tehlike oluşturmaması için güvenliğimize dikkat ediyoruz. Bilgisayar, tablet gibi araçları ailemizin kontrolünde kullanırız. Kesinlikle Doğru. Onların verdiği süreye az önce söylediğimiz gibi mutlaka uyacağız ve her şeyi uygun, güvenli bir şekilde halledeceğiz sevgili ikinci sınıflar. Yani aferimi kazandık. Yaşasın. Dikkat olmaya devam. Hadi bakalım. Ocak, fırın gibi aletleri tek başına kullanmamalıyız. Evet, öğrendik artık. Ütü yapılırken yakınında oynamamalıyız. Evet, öğrendik. Kurallara uyanların, uymayanları pardon, nazikçe uyarmalı ve kazaya neden olabileceklerini anlatmalıyız. Evet, kesinlikle öyle. Yani biz belki kuralı öğrendik ama belki bir arkadaşımız bu videoyu izlemedi, abone olmamış değil mi? Bizden haberdar değil. Dolayısıyla kurallara hakim değil. E, dersi de belki çok öğrenemedi, hasta oldu, gidemedi. E, dolayısıyla biz de onlara ne yapacağız? Öğreteceğiz. Buradan öğrendiklerimizi diyoruz. Kısaca teknolojik aletleri kullanırken çok ama çok dikkatli olalım sevgili ikinci sınıflar. Aman diyelim, yani canımız sonuçta değil mi? Bunun bir daha şansı dönüşü yok. Güvenliğimize mutlaka ama mutlaka dikkat edelim. Yıldızlı soru. Aşağıdaki bulutlar içerisindeki içindeki bilgilerden hangileri doğrudur? Doğru olanları boyayabilir misiniz diyor. Şöyle mavi alalım. Mavi bulutlar yapalım. Islak elle kablolara dokunabiliriz. Hayır. <laughs> Artık anlatmayalım ya. Olmaz Tonguç. Ütü ve çamaşır makinesini tek başına kullanabilirim. Hayır diyoruz. Prizi ıslak elle biri dokunmaya çalışırsa nazikçe uyarırım. Evet diyelim ve hemen şuradaki bulutumuzu maviş yapalım. Uzun süre televizyon izlemem. Evet diyelim hemen. Cep telefonu ile uzun süre konuşmam. Evet diyelim. Bu da çok ısındığı için özellikle önemli bizce bir sorudaki bulduğumuz bir cümle. E, uzun süre çok fazla ısınabiliyor. Kulağıma zarar verebiliyor. Elime zarar verebiliyor. Dolayısıyla dikkat ediyoruz. Nereye gidelim? Kendimizi değerlendirelim. Aşağıdaki boş sayfaya üç tane teknolojik araç olan, üç tane teknolojik araç olmayan ürün yazabilir misiniz? Oo, ne kadar güzel bir soru. Hadi bakalım. Hmm, teknolojik araç. Ütü. Hep aklımıza ütü geliyor. iki. Fön makinesi. Fön makinesi. üç. Buzdolabı. Teknolojik araç olmayan. Makas. Değil mi? Elektrikle vesaire çalışmıyor. Makas. Heh, makas. Kalem. Hmm, kitap. Harikasınız. İşte bu kadar. Kendimizi değerlendirdik. Bakalım sizler ne yazacaksınız? Çok merak ediyoruz. Öğrendiklerimiz, bizler bugün ne öğrendik? Bu dersimizde teknolojik araçların neler olduğunu, çok güzel teknolojik araçları kullanırken nelere dikkat etmemiz gerektiğini çok güzel bir şekilde öğrendik. Sevgili ikinci sınıflar, sizleri hiç merakla bekletmeyelim. Nereye gidiyoruz? Ödüllü soru. Ta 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 tam. Teknolojik araçlara üç tane örnek verebilir misiniz? İşleri zorlaştıralım. Bizim videoda Vermediğimiz üç tane örneği verirseniz çok mutlu oluruz. Evet sevgili ikinci sınıflar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like ve yıldız tuşuna, orada güzel yani zil sesine basmayı unutmayın ki bizden haberdar olasınız diyelim. Bir sonraki dersimizde, videomuzda görüşmek üzere. Sizleri çok öpüyoruz sevgili ikinci sınıflar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Bay bay.